Saniye.
Hakan sakin. Ne oldu Gülizar?
Başım dönüyor.
Başın dönüyor.
Evet.
Tansiyon problemin var mı?
Normalde yok ama e, şu an başım dönüyor.
Tamam. Ne yapalım?
Bir su içer misin?
E, su içtim çok şey, e, evet.
Ee, tans Çok mu dönüyor? Ee, çıkmak ister misin?
Bir çıkıp gelsem sanki daha iyi olacak gibi.
Tabii hemen yardımcı olsun arkadaşlar. Gelsinler bir koluna girsinler.
Hı hı.
Lütfen dur dur kendin kalkma. Gizem, Ali kim varsa boşta. Gel Gizem bir koluna gir, başı dönüyor. Bir tansiyonunu ölçsünler yukarıda. Dikkatli yavaş yavaş. Bir tansiyonunu ölçsünler. Yavaş dinlen yavaş. Ha, hay Allah.
Dışarıda da söylüyordu Zuhal Hanım.
Öyle mi?
Ben evet kapı, tam kapıya geldiğimizde söylüyordu benim biraz başım dönüyor diye.
Aa.
Dedim ki aman bayılma falan dedim.
Allah Allah. Allah korusun.
İnşallah dedi bayılmam dedi.
Tansiyon problemim yok dedi ama bir baksınlar hemen bir tansiyonunu ölçsünler yarışmacımızın. Dinlensin o.
Dışarı çıkalım mı?
Bir nefes alayım.
Tamam, geç sen.
Hakan evet sen devam edebilirsin yorumuna.
Ben e, salatada zaten tuz zehri, limon e, limonu çok kaçmış. Yani çok konuşacak çok şey var ama bana ben şunu sormak istiyorum.
Yani bayılan salatadan sonra.
Şunu çok merak ediyorum ya. Yani ben bu yemeği lezzetli bulsam yemin ediyorum puanım yedi olur sekiz olur ama hiçbir şeyinizi beğenmedim şu ana kadar. Hepsi fiyasko. Bana neye güvenerek beş verdin ya? Bana neye güvenerek beş verdin?
Bir et yapabilmiştir. Etten başka neyin vardı masada?
Sen etini bile yapamamışsın, sosunu da yapamamışsın, garnitürleri saçma sapan doğranmış.
Sen dünden kalmasın. Buraya bile inermiş. Ben puan vermeyeyim. Nereden kıl bulsam diye. Şu salata senin salatandan bin kat iyi. Bayılmış rokalarla geldin benim karşıma.
Senin rokaların göbek atıyor zaten baksana.
Ha tabii ben sosunu burada döktüm getirdim.
Birazdan canlanacaklar.
Soğuk algınlığım olduğunu söylemiştim. Kendimi kötü hissediyorum demiştim. Açık hava biraz daha iyi geldi.
Ya da sesler mi seni rahatsız etti?
O da olabilir.
Hakan Bey,
O çok yüksek volüm konuşuyor. Kendi kulağı duymuyor ama bizim kulağımız fazlasıyla duyuyor.
iyi misin şimdi?
Biraz daha iyiyim. Temiz hava iyi geldi.
Her şeyin çok kötü, çok basit her şey. Bana neden beş verdin?
Ha tabii ki ya sen puan vermem için car car konuş.
Bana niye beş verdin?
Boş teneke gibisin var ya, ses çıkartıyorsun sadece. Şefsin ya, şu sosun bile ne olduğunu anlamayacak kapasite yok sende.
Bir dakika.
Ya. Anlayamayacak kapasite göremiyorum ben sende.
Bir dakika, bir dakika.
Şaka gibisin şaka.
Sen şakasın gerçekten.
Olaysın gerçekten.
Cidden sen şakasın.
Senin bir yemekle alakan yok.
Senin mi var?
Bununla bir anlaşalım.
Senin mi var?
Bununla bir anlaşalım.
Ben dün şef sofrasında oturdum da ben farkında değildim.
Sen ne bir garnitür, ne bir et, ne bir çorba, hiçbir şey yok. Sadece çorbanın hamuru dışında cacık bile yapmayı bilmiyorsun ya.
Pardon?
Cacık, cacık.
Ya senin olmayan damak tadına ben yemek beğendiremem. Yani ömründe mezeciyim diyorsun ya, öyle cacık görmemişsen ömründe o senin problemin.
Ben teneke değilim, sen balonsun.
Sa- sana ne?
En tehlikelisi.
Aa çok ayıp. Çok ayıp.
Sana ne?
Hakan.
Sen mi verdin benim estetiğin parasını?
Seni tenzih ederim böyle konuşmaktan.
Seni ne ilgilendiriyor?
Lütfen.
Sen gidip <laughs> ilgilensene. Sen benimle niye ilgileniyorsun ya?
Hakan ve Büşra. Tehlikeli sulardasınız.
Haddini aşıyorsun.
Lütfen.
Özür dile benden.
Sen özür dileyeceksin benden.
Sen de dile, sen de dile.
Karşılıklı dileyelim hadi.
Dün kendi
Bence de.
Önce ben.
ya
Önce ben.
Hadi bak özür diliyor. Hadi tam.
Bak önce ben diliyorum sonra sen diyeceksin. Kabul mü?
Hadi. Çok da çabuk duygu değişimlerin var. Ne kadar keskin bir
Var evet var var.
çünkü haddini aştığını kendi de farkında.
geçiş oldu. Evet, aşmayın haddimizi. Pardon, bir durun. Gülizar nasılsın canım?
Biraz daha iyiyim Zuhal Hanım. Temiz hava iyi geldi.
Ölçtüler mi tansiyonunu?
Tansiyon ölçmeye gerek yoktu. Yüksek volüm konuşmalar, sıcaklık hepsi bir anda. Bir de biraz soğuk algınlığım var.
Gelirken de ha geçmiş olsun, iyi hissetmiyormuşsun kendini dışarıda da.
Evet, evet soğuk algınlığım var biraz da.
Bir tuzlu ayran verelim mi sana? Arkadaşlar bir ayran aldırtır mıyız Gülizar'a? Hemen bir bardak soğuk şey e, tuzlu ayran.
Bir de Hakan Bey daha az volüm konuşsa.
Şimdi Hakan'la ilgili de şimdi belki de ilk defa izleyen seyirciler vardır bu hafta. Hakan'ın biraz işitme kaybı var kulaklarında. Dolayısıyla biraz yüksek volümden konuşuyor. Fakat sen o volümün de çok çok üstüne çıktın.
Çok fazla.
Evet.
Hadi ses tonunu da bir tarafa bırakayım. Söylediklerin içeriği, muhteviyatı söylediklerinin olmaz.
Gülizar Hanım birden başı döndü ama bilmiyorum. Belki dinlenmemiş de olabilir ya da ortamdan mı etkilendi ya da Hakan Bey'in yüksek desibeli herkesi bayıltacak kıvama getirdiği için ya da bilmiyorum masada ilgi çekmeye hala kendine ilgi çekmeye de çalışıyor olabilir. Ben tam çözemedim birdenbire başım dönmesi.
Onunki de olmadı, seninki de olmadı. Tam özür diliyordun, Gülizar geldi. Özür dile. Bir hanımefendi öyle konuşulmaz. Bak hep söylüyorum. İnsanların fiziksel özellikleri, ailevi hayatı, o da girmemesi gereken yere girdi. Bence daha fazla böyle bir diyaloğu sürdürmeyin. E, kozlarınızı başka şekilde paylaşın. Olmadı yani. Büşra, sen de şimdi öyle şeyler söylüyorsun ki.
Ama geldiklerinden beri yok oran yok buran. Kimse benim estetiğim hakkında konuşmak zorunda değil burada.
Ya tabii canım, kimseyi ilgilendirmez.
Ee, soda aa, bar, dur bardağı koyayım.
Sen çok rahatlıkla anlattın. Geçti gitti, bitirdik yani. Sen anlattığın için belki üzerinde sonradan konuşuldu falan ama gerek de yok yani, oralara da girmeyin, kırmayın birbirinize. Bak yarın bitiyor yarışma, bir daha kim kimi görecek ya?
Şey, bardağın ayran koymuşsun, sodayı şuna.
Ha buldun mu ayran?
Ben de vardı verdim Zuhal Hanım.
Benim bu yaşıma kadar ağrımayan başıma ağrıdı.
Benim sesimden dolayı mı?
Hakan, Hakan Bey'in sayesinden.
O zaman biraz ben volümü kısayım ben. Biraz
Gerçekten bak.
Siz bırakın da bu
volümü kısayım.
Yani
neresinden ayran çıkardı onu?
Zuhal Hanım ben burada malzeme tutuyorum.
Sen böyle istifliyor musun bir takım şeyleri bizden? Yarışmacı tevekkel değil, bir şey arıyor da bulamıyor. Sen mi tırtıklıyorsun oradan?
Aradı Zuhal Hanım.
İşle özeli ayır. Senin buzdolabın yukarıda. Senin erzan, istihkakın yukarıda. Bak bak. İyi bari Allah'tan bak gürbüze kalacağımız günler de varmış. Teşekkür ederiz. Gene bizim ayranımız sonuçta, sanki kendi almış.
İyi misin peki?
Biraz daha iyiyim.
İyi misin?
Bir ağlıyorsun, bir başın dönüyor.
Tamam.
Bu kadar zayıf bünyeliysen niye katıldın yarışmaya?
Aslında zayıf bünyeli değilim. Ee, bir soğuk algınlığı elimde olan bir durum değildi sonuçta.
Hay hastayım işte biraz.
Ağlamam da sinirden ağladım.
Olabilir canım. İnsanız, insanız.
Sinir, sinirden ağladım. Orada daha farklı tepkiler de verebilirdim de ağlamama gene şükredin.
Çok şükür. Çok şükür.
Evet, şükür bugünümüze.
Öyle diyeyim.
Gülizar Hanım'ın başım dönüyor demesine yani gerçekten hasta olduğunu düşünmek istiyorum ama sanki biraz içerisinde de böyle bir show must go on kokuyor gibi, yani masadan kalkmak için, böyle kendine bir es vermek için bahaneler ürettiğini düşünüyorum.
Gülizar Hanım'ın bence bugün başın başı dönmedi. Çünkü başı dönecek sıcaklıkta bir ortam da yoktu. Benim bağırmama laf attı ama benim bağırmamla kimsenin başı ağrımaz.
Gülcan sen galiba konuşamadın ya.
evet, konuşamadım Zuhal Hanım.
Seni de dinleyeyim canım.
E, ben sonra yine e, Hakan Bey'den özür Ben duymak istiyorum gerçekten.
Aa evet evet.
Ben çok rahatsız oldum
Bence de bence de. Bir karşı.
Tamam ben o zaman ben o
Zuhal Hanım. Ve
Evet lütfen.
zaman
bir özür de arkadaşımızdan bekliyorum.
komple masaya ortaya bir özür dileyim ben.
Çünkü hayır, e, kendisi söyledi Zuhal Hanım.
Hepinizden böyle teker teker değil de komple ortaya atayım bir tane özür.
Bakın dün pişman olmuş, sabaha kadar da uyuyamamış sanırım.
Kim?
E, Hakan Bey arkadaşımızı üzüp ağlattığı için.
Niye? Öyle mi?
Evet, öyle söylemişti.
Ya tabii gece bir evde otururken biraz bir pişman oldum yani.
Bir özür dilemem lazım demişti.
Aylin ne dedi Aylin?
Rahatsız olduysanız evet.
Böyle şey yapınca mı?
Hı.
Yapma dedi, kadınlarla da o kadar da uğraşma dedi.
Bak bravo, eşin en doğrusunu
Evet, doğru söylemiş.
Evet.
söylemiş.
Akıllı, mantıklı bir
Gerçekten doğru söylemiş.
Peki o zaman sen gerekli özürlerini dile.
eşiniz varmış.
Ben o zaman ortaya değil de önce Gülizar Hanım'ı üzdüğüm için Gülizar Hanım'dan özür diliyorum. Sonra Büşra Hanım'dan Büşra Hanım'ı üzdüğüm için Büşra Hanım'dan özür diliyorum. Okan Bey'den <laughs> özür dilememe gerek yok bence. <laughs>
Peşinen dile, bakarsın bir, bir yanlış olur, bir hata.
Dile dile daha yarını var bunun.
Yarın falan bir sakatlık olur.
Peki. İyi, özrünü dilemen yakıştı sana, yakışan da
Ben yorumuma.
Ama sıra e, lütfen şeyde Büşra Hanım da dilesin yani.
bu.
Anladın?
Ama bugün Perşembe, dört gündür sürekli benimle uğraşıyorsun. Sürekli benimle.
Tamam özür diledim işte daha da yani diledim yani özür.
Diledi diledi. Sen de dile.
Ayaklarını mı kapayım ne yapayım?
E yok.
Özür dilerim tabii ki.
Peki.
Dünkü papatyayı vereyim.
<laughs> Yok,
Solmuş papatya.
Git dur.
ben solmuş çiçeklerle ilgilenmiyorum.
Tamam.
Peki.
Hakan Bey de bugün tabii dünden doluydu <laughs> tahmin edebildiğimiz gibi. İkisinin arasında böyle çok büyük bir gerilim oluştu. Kullanılmaması gereken laflar da kullanıldı tabii. Gerçi sonrasında özür dilediler birbirlerinden ama genel olarak böyle iki ateşin arasında kalmış gibiydim. Ben de tam ortada oturuyordum.
Bence özür dilememiz güzel oldu, yerinde oldu.
Benim yorumlarım güme gitti.
Gitmesin de başla.
Ee, şöyle etiniz gerçekten çok sert. Herkesin söylediği gibi.
Kendi de kabul ediyor zaten canım.
Hiç. E, püreniz şöyle, evet fıstık tadı alıyorum.
Sos.
Ama zerdeçalı ve zencefili daha baskın alıyorum.
Ölçüsüyle yaptım, olması gereken yani gramajını bile uyum sağladım.
Yakıyor. Gerçekten yakıyor. Fazla olunca yakıyor. Ee, sebzeleriniz çok tatsız tutsuz. Arkadaşımızın sebzelerine göre güzel pişmiş.
Gülizar.
Gülizar'ın sebzelerine göre. Ama gerçekten bak e, biraz önce örnek verdik ya, o yüzden.
Dönüp dolaşıp benim sebzelerim.
Ya bir şey bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bunun nesi güzel pişmiş? Bir kabak, kabak bu kadar ölmez ki ya.
Yok. Evet.
Asıl doğrusu Gülizar'ınkiydi.
Ya şey bak,
Onun bir tek karnabaharıyla bazı brokolileri fazla az haşlanmıştı.
irili ufaklı
Patatesle havucu aynı anda koydum ya hepsini.
Yani bu kadar ama bu kadar ya tamam da sebze garnitür böyle haşlanmaz ki.
Evet.
Blanchett ya fırına atmış.
Yok, haş, ha.
Fırına atmış ama ölmüş yani kabaklar.
Hepsini aynı anda attım ya patatesle e,
Biraz daha kalın doğrayacaktı.
güzel
Evet doğrama
Kabağı.
doğramadığı
tekniğinden dolayı ya.
Doğraması da hata.
için, doğramalarında hata olduğu için zaten Zuhal Hanım bak şu daha düzgün.
E tabii o zaman pişirmeye. Hadi peki salata nasıl?
E, salatası da ekşiliği biraz fazla.
Eline sağlık.
Peynirleriniz çok güzel.
Eline sağlık Büşra.
tabak bitmişti. Güzel, afiyet olsun.
Evet ama ekşiliğini beğendim. Yeşillikleri de güzel. Yani çok ölmemiş.
Valla bana da ekşiliği güzel geldi ama herhalde tam karışamamış ki bu bir tarafa
Tatlı, neyse ben tatlı.
Evet, çok fazlaydı ekşiliği.
fazla bir tarafa eksik.
Bende hiç yok. Yağ yok, sos yok.
Evet, e, bu hafta hep bunu yaşadık. Hiç karışamama problemi çok oldu bu hafta.
Ya demek ki olabiliyormuş, değil mi?
Olabilir, olabilir. İşte ben de onu diyorum.